Aşağıdaki işlemlerden hangisinin sonucu kök beş değildir? Köklü ifadeleri bölerken sadece kök yazıp altmışı on ikiye bölermiş gibi düşünüyoruz. altmışı on ikiye böldüğümüz zaman beş gelir ve kök beştir. Doğru. Buraya baktığımızda kök sekseni dörde bölerken dördü kök içine almam şart. Bakın dört kök içine girerse karesi alınarak girer. dördün karesi kök on altıdır. Ve biz kök içinde sekseni on altıya böldüğümüz zaman da beş elde ederiz. B de doğru. Kök on beşi kök üçe böldüğüm zaman burada yine aynı şekilde on beşi üçe böldüğümde kök beş gelir. Kök yetmiş beşi kök beşe böldüğüm zaman burada kök içinde on beş gelecektir. Bunun değeri kök beş değil. Doğru cevabımız D şıkkı oldu. Aşağıdaki işlemlerden hangisinin sonucu diğerlerinden farklıdır demiş. Kök altmışı kök on beşe böldüğün zaman kök dört yani iki gelir. Kök sekseni, kök sekseni kök beşe böldüğüm zaman kök on altı yani dört gelir. Buraya baktığımızda ikiyi içeri atıyorum. dört, dört üç çarptığımız zaman kök on iki geliyor. Kök kırk sekizi kök on ikiye böldüğümüz zaman kök dört yani iki geliyor. Bakın farklı olan B şıkkı oldu zaten. Buraya baktığımızda kök yirmiyi kök beşe böldüğümüz zaman da kök dört gelecektir. yirmiyi beşe bölünce kök içinde yazıyorsun. Bu da iki geldi. Bakın doğru cevabımızın B şıkkında olduğunu farklı şık olarak görmüş olduk. Yukarıdaki işlemin sonucu kaçtır demiş. Şimdi burada sayılar sayılarla, üslü ifadeler yani köklüler de köklülerle burada bölünmeye girsin. Yani ben bunları tek bir kök içinde yazacağım. Yani altmış çarpı a küp çarpı b kare bölü üç çarpı a kare çarpı beş çarpı b kare. Buradan b kare ile b kare zaten gider. Buradaki a üssü iki ile a üssü üçten de dikkat edersen üstlerden birer tane azalacak. Yani üçten iki çıkartmış oluyoruz. Burada bize a kalacaktır. A üssü üçün iki tanesini alıyorum. Buradan a üssü iki tanesi gitti. A üssü bir kaldı. altmışı üç kere beş on beştir. altmışı on beşe böldüğüm zaman da dört geldi. Dolayısıyla kök içinde dört a elde ediyoruz. Şimdi a üssü tek kaldığı için dışarıya çıkamayacak. Bu kalacak. Ancak dört bir tam kare sayı olduğu için iki diye dışarı çıkar. Ve sonucumuz da iki kök a olarak C şıkkında bulunmuş olur. Şekildeki gibi uzunluğu kök yedi yüz yirmi santim olan bir tahta kök beş santim uzunluğunda parçalara ayrılmak isteniyor. Buna göre kaç parça elde edilir demiş. Bakalım kök yedi yüz yirmiyi kök beşe bölmemiz lazım. Burada dikkatli olmamız gereken durum şu. yedi yüz yirmi beşe böleceksiniz tabii ki. Ancak köklü yazmayı unutmayın. Sonucunuz köklü geldikten sonra değerlendireceğiz. Şimdi bakalım. beş kere bir beş, yirmi iki de beş dört defa. Buradan yirmi geldi. yirmi de beş yine dört defa. Yani biz burada yüz kırk dört elde ettik. Tabii cevabımız yüz kırk dört değil. Çünkü sonuç kök içinde yüz kırk dört. yüz kırk dört de on ikinin karesi olduğu için biz buradan tam on iki parça elde edeceğiz. Doğru cevabımız B şıkkı olur.
Kök iki yüz on altı bölü kare eşittir üç olduğuna göre kare yerine yazılması gereken sayı aşağıdakilerden hangisidir? Buradaki bölme işlemimizin sonucunu üç bulmuşuz. Biz buradaki bölen sayımızı bulmak adına kök iki yüz on altıyı üçe bölerek de buradan kareyi elde edebiliriz. Tabii ki burada bölme işlemini yaparken üçü kök içine atacağım. Yani kök içine dokuz olarak düşüneceğim. Kök iki yüz on altıyı kök dokuza bölmemiz lazım. Ben burada iki yüz on altıyı dokuza böleceğim. Tabii sonucumuz köklü olarak gelecektir yine. Sonuç olarak en son kök yazacağız yine. Buradan iki kere dokuz, on sekiz ve üç geldi. otuz altıda ise dört defa var. Yani bizim sayımız burada kök yirmi dört olmuş. Yani kutu yerine yazılması gereken sayı kök yirmi dörtmüş. Bunu başka şekilde ifade edebilir miyiz? Bakın dört kere altıdan kök içinde buradan iki karekök altı olarak da anlatabiliyoruz. dört dışarı çıkacağı için doğru cevabımızı B şıkkında görmüş. A eşittir kök iki, B eşittir kök üç ve C eşittir kök altı olduğuna göre A çarpı B kare bölü C işleminin sonucu kaçtır demiş. Yazalım yerlerine. A kök iki, B kök üçün karesi alınacak ve C de kök altı olarak geldi. Şimdi devam edelim. Kök ikiyi kök altıya böldüğümüz zaman burada aşağıda kök üç gelecek. Çünkü altı ile ikiyi sadeleştirince aşağıda kök üç gelir. Yukarısı zaten bir geliyor. Kök üçün karesine baktığımız zaman da bu kök üç çarpı kök üç anlamına gelir. Ve buradaki kök üçte buradaki kök üçü sadeleştirdiğimiz zaman sonucunda kök üç olarak B şıkkında geldiğini görüyoruz. Ahmet ve Efe'nin odalarının taban alanları eşittir. Efe'nin odasının tabanı kare şeklindedir demiş. Efe'nin kare şeklindeki buradaki odasında bir kenar uzunluğu altı kök üç ise ben altı kök üçte altı kök üçü çarparak Efe'nin buradaki odasının alanını bulacağım. altı kere altıdan otuz altı, kök üçte kök üçün çarpımı kök dokuzdan direkt üç gelir. otuz altı ile üç çarptığımız zaman yüz sekiz metrekare olarak Efe'nin odasının alanını elde etmiş oluyoruz. Buradan Ahmet'in odasıyla Efe'nin odalarının alanları eşittir demiştim. O zaman Ahmet'in de odasının alanı yüz sekiz metrekare gelecektir. Yani ben bir kenar uzunluğumu şimdi bulmaya çalışacağım. Buraya x diyeceğim. on iki kök üçte x'i çarptığımızda yüz sekiz sonucuna ulaşmamız gerekiyor. O yüzden her iki tarafı on iki kök üçe bölüyorum. Burada on iki kök üçe bölersem bunlar zaten sadeleşti. yüz sekizi on ikiye böldüğümde on ikiye böl bir, on ikiye böl dokuz getirecektir. Şimdi dokuz bölü kök üç. Bakın çok dikkatli olun. dokuzu direkt üçe bölmek yok. Bir tam sayıyı bir köklü sayıya bölerken buradaki tam sayıyı da kök içine atabilirsin. Yani direkt bu kök seksen bir olacaktır. Kök seksen biri kök üçe böldüğü zaman kök içinde yirmi yedi gelir. Bu kök içindeki yirmi yedi sayısını da dokuz çarpı üç diye düşünüp dışarıya dokuz üç çıkacak. İçeride üç kalacaktır. üç kök üç olarak diğer bir kenar uzunluğumuzu bulmuş olacağız. Doğru cevabımızı da B şıkkında görmüş olduk.
Çevre uzunluğu iki kök yirmi yedi santim olan eşkenar üçgenin bir kenar uzunluğu A B C D karesinin bir kenar uzunluğuna eşittir. Burada A B C D karemizin alanı kaç santimetre karedir diye bize sorulmuş. Çevre uzunluğumuzu iki kök yirmi yedi vermiş. Ben bu iki kök yirmi yedi sayısını biraz düzenlemek istiyorum. Çünkü içerideki kök yirmi yedi biraz açık bir e, ifade. Onu biraz daha düzenleyelim. dokuz kere üç. Şimdi dokuz kere üçü nasıl düzenleyeceğiz? iki dışarıda bu arada bekliyor. dokuz dışarıya çıkacak. üç diye. İçeride de üç kaldı. Başında da iki bekliyordu zaten. iki kere üçten altı kök üç santim bir çevre var. Bu kimin çevresi? Eşkenar üçgenin. Şimdi eşkenar üçgenin bir kenarını bulmak için eşkenar üçgende üç tane aynı kenardan vardır. O yüzden benim üç tane o kenardan yerleştirmem gerekiyor ve üçe bölmem lazım buradaki çevre uzunluğumu. altı kök üçü ben üçe bölüyorum. Burada altı ve üç sadeleşeceği için iki kök üç olarak bir kenar karşımıza gelir. Şimdi eşkenarın bir kenarıyla karenin bir kenarı aynıymış. O zaman ben karemizin bir kenar uzunluğuna iki kök üç diyorum. Karemizin alanını istiyordu. Bakın A ifadesi burada alanı anlatır. O yüzden iki kök üçte bir kenarıyla diğer aynı kenarını çarparak bulabiliriz. iki kere ikiden çarpım dört. Kök üçte kök üçün çarpımı kök dokuzdan direkt üç gelir. Ve sonucumuz da on iki santimetre kare olarak B şıkkında. Yukarıda verilen eşkenar üçgen ve karenin çevre uzunlukları eşittir. Üçgenin bir kenar uzunluğu kök kırk sekiz santim. Bu kök kırk sekizi sevmedim ben. Bu on altı çarpı üçten dışarıya dört kök üç olarak çıktı. Bu üçgenin bir kenar uzunluğuymuş dört kök üç ve eşkenar üçgen olduğu için diğer kenarları da dört kök üçtür. Ve biz bunların çevrelerinin eşit olduğunu biliyoruz. O zaman dört kök üçte üçü çarpıyorum. on iki kök üç santim olarak çevreyi buldum. Bu çevre kimin? Eşkenar ile karenin çevreleri. Çünkü eşit demişti burada bize. Ben buradaki karemin çevresinde eğer on iki kök üç olarak biliyorsam buradaki karemizin bir kenarını bulmak için karede dört tane kenar olduğundan on iki kök üçü dörde böleriz. Buradan on ikiyi dörde böldüğümüz zaman üç, içeride kök üç geldi. Dolayısıyla bir kenar uzunluğu karenin bir kenarı burada üç kök üç santimetre olarak bulunacaktır. Doğru cevabımız da B şıkkı olmuş. Alanı yirmi dört santimetre kare olan bir üçgenin taban uzunluğu kök yetmiş iki santim olduğuna göre bu tabana ait yüksekliğin uzunluğu kaç santimetre karedir demiş. Şimdi bir üçgenimiz var. Biz, biz, biz buradaki üçgeni şöyle bir çizmeye çalışalım.
Şimdi bu üçgenin bize alanı verilmiş. Üçgenin alanı taban çarpı yükseklik bölü iki formülünden hesaplanır. Şimdi alanımız yirmi dört santimetre kare olarak geldi. Taban uzunluğumuzu kök yetmiş iki vermiş ama ben bu kök yetmiş ikiyi sevmem. Bu otuz altı çarpı ikiden altı karekök iki olarak gelir. Şimdi altı karekök iki ile ben yüksekliğimi, yani ben oradaki yüksekliğime şimdi h diyeyim. Buradaki taban uzunluğumuz bize altı kök iki olarak verilmişti. Şimdi bunu bir de ikiye böleceğiz. Hemen burada iki ile altıyı sadeleştireyim. Yani yirmi dört eşittir üç kök iki çarpı h olarak geliyor. Ve h'yi bulmak için her iki tarafı da üç kök ikiye bölelim. Buradan da üç kök ikiye bölüyoruz. Bunlar gitti. üçe böl bir, yirmi dördü üçe böl sekiz. Yani sekiz bölü kök iki elde ediyoruz h için. Burada kökten kurtulmak için paydayı kendisiyle genişletebiliriz. Bu ifadeyi çok yapıyoruz. Bakın paydada köklü sayı gördüğümüzde kendisiyle genişleterek paydadaki kökten kurtuluruz. Peki sekiz ile kök ikiyi nasıl çarpacağım? Çarpıyormuş gibi yapacağım. Yani sekiz kök iki yazacağım. Yapacak bir şey yok. Daha sonra da kök iki ile kök ikiyi çarptığımızda kök dörtten iki gelir. Ve biz buradan iki ile sekizi sadeleştirdiğimiz zaman ikiye böl bir, ikiye böl dört geldi. Yani yüksekliğimiz de dört kök iki olur. E dördü de içeri atarsak şıkların hepsi içeri atılmış durumda bekliyor. dördün karesi on altı ve iki ile çarptığımız zaman da kök otuz iki olarak yüksekliğimizi B şıkkında görmüş oluruz. Kök dört yüz otuz iki kilometrelik bir yolun yarısını dakikada iki kök üç kilometre, diğer yarısını dakikada kök yirmi yedi kilometre hızla giden bir araç bu yolun tamamını kaç dakikada alır demiş. Şimdi yolumuzu şöyle bir yazmaya çalışalım. Bakın içeride kök üç kalmış burada. Büyük ihtimalle burada kök üç kalacak. dört yüz otuz ikiyi bir üçe bölelim. Bakın ne gelecek. Bunlar biraz kopyadır ve bunları kullanın gençlik. Bakın üç kere bir üç. bir geldi. on üçte ise dört defa vardır. on iki. Bakın on iki dört gördünüz mü? Ne bulduk? Kök dört yüz otuz ikiyi yüz kırk dört çarpı üç. Yani aslında on iki kök üç. Bu yol. Şimdi biz bu yolun yarısını dakikada iki kök üçte gitmişiz. O zaman ben bu yolun on iki kök üçün yarısını altı kök üç olarak söyleyeyim. Bu da yolun yarısı. Şimdi biz süreyi burada bulabilmemiz için yolumuzu hızımıza bölmemiz lazım. Dakikada iki kök üçte gidiyoruz. altı kök üç yolumuzun yarısı, bir tarafında iki kök üçte gidiyoruz. Daha sonra yine yolumuzun yarısı altı kök üçü diğer tarafında kök yirmi yedi ile gitmişiz. E bu kök yirmi yedi nedir? Bu da dokuz çarpı üçten üç kök üç olarak karşımıza geliyor. Ve ben de bunu üç kök üçe bölüyorum. Yani her seferinde yol hıza bölündüğünde geçen süre belli olur. Kök üçler sadeleşirler ve altıyı ikiye böldüğümüz zaman üç, altıyı üçe böldüğümüz zaman da iki, topladığımız zaman da bu yol tam beş dakikada tamamlanmış olur. Doğru cevabımız D şıkkı. Kök yüz elli metrelik bir ip kök altı metrelik parçalara ayrıldığında toplam kaç parça elde edilir? Bölmemiz lazım. Kök yüz elli bölü kök altı diyorum. Kök yüz elliyi burada altıya böldüğümüz zaman kök içinde yirmi beş gelecek ve bu da direkt zaten beş olarak karşımıza geliyor. Yani bizim burada toplam beş parça ipimiz oluşacak. Doğru cevabımızı D şıkkında bulmuş olduk. A kök üç bölü üç kök A işleminin sonucu bir doğal sayı olduğuna göre A aşağıdakilerden hangisi olabilir diye bize sormuş. Şimdi bakalım, A kök üç bölü üç kök A ifadesi var. Şimdi benim burada yapmam gereken şuradaki A'yı denemek. Mesela ben A yerine yirmi yedi yazsam, burada da yirmi yedi yazsak bakalım ne gelecek. yirmi yedi kök üç bölü üç kök yirmi yedi diyorum. Hemen bölelim. üçe böl bir, üçe böl dokuz. Şimdi kök üç de kök yirmi yedi de bölebilirim. Kök üçe böl bir, kök üçe böl kök dokuz gelir. Şimdi yukarıda dokuz çarpı birden dokuz, aşağıda bir kere kök dokuz. Kök dokuz zaten üç demektir. bir kere üçten de üç geliyor. dokuzu da üçe böldüğüm zaman üç. E üç de bir doğal sayı olduğuna göre demek ki A yerine yirmi yedi yazmamız gerekiyormuş. Diğer bir tanesini daha deneyeyim. Mesela niye olmadığını fark edin. A yerine on sekiz denemiş olsak on sekiz kök üç bölü buradan da üç bölü kök on sekiz elde edeceğiz. Tamam. on sekizi üçe bölebilirsin. altı gelir. Kök üçe böldüm bir, kök üçe böldüm. Kök içinde altı gelir. Bu da kök altı geldiği için kök altı da dışarı çıkamayacağından bir doğal sayı olmamızı engellemiş oluyor. Diğerleri de aynı şekilde burada köklü kaldığı için doğru cevabımız A şıkkında yirmi yedi olacaktır. Kök içinde iki üzeri on altı sayısı kök içinde on altı sayısının kaç katıdır diyor. Köklü ifadelerde şuradaki üslü ifadenin dışarı çıkışı her zaman üssün ikiye bölümüyle gerçekleşir. Ben burada üssü ikiye böldüğüm zaman iki üzeri sekiz diye dışarı çıkarttım bunu. Buradaki ifademiz de on altı olarak çıktı ve bir sayı bir sayının kaç katıdır denildiğinde yapılması gereken işlem bölmedir. on altıyı da iki üssü dört olarak yazabilirsin. iki üzeri sekizi iki üzeri dörde böldüğümüzde bilgilerimizi hatırlayalım. Tabanlar aynı olduğunda üstler birbirinden çıkartılıyordu ve iki üzeri dört olarak doğru cevabımızı da A şıkkında söyleriz.